Herkese günaydın.
Günaydın herkese.
Metin Bey, nasılsınız?
Sağ ol, sen de iyisin.
İyiyim, teşekkürler. Her zamanki gibi haberlerden başlayalım mı?
Başlayalım.
Ahgaz'dan bir haber vardı. Ağlaçı Doğalgaz. Biliyoruz bunlar da Dünya Katılım Bankası'nın sermayesinin %70'ini sahip. Bunlar da sermaye artırımı olduğunda 100 milyardan pardon 100 milyondan 3 milyar TL'ye sermaye artırım yaptı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Ahgaz'da 2 milyar TL'yi ödemesi gerek.
Evet, o galiba bu özelleştirmeden alınan bir şirket, TMSF'den alındı galiba. Adabank olacak. Dünya Katılım Bankası diye isim verdiler diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilirim. Takipçiler düzeltsinler beni yanlışım varsa. Dolayısıyla oradaki bankaya bir sermaye enjeksiyonuyla faaliyetlerine geçirmeyi planlıyorlar anladığımız kadarıyla. 3 milyar lira sermayeyi de zaten verilen taahhütler neticesinde koyulması gereken bir sermaye miktarı olabilir diye düşünüyorum. Ortaklarına hayırlısı olsun.
Hı hı. Dün akşam bir tane daha önemli haber vardı MIA Teknoloji tarafından.
Hı hı.
Bunun bir kurumsal yabancı kurumsal yatırımcı var. Mehmet Cengiz Bağmancı. Bu da yabancı yatırımcılara satış işlemi gerçekleştirdi. Bu da satılan pay sermayenin %3'üne denk geliyor.
%3'üne denk geliyormuş. Evet.
Evet. Fiyatta yani 30.73 TL olarak satılmış pay başı.
Hı hı. Hı hı.
Başka çok önemli haberler yok gibi.
Evet. Haberlerin çoğunu burada bültenimizden takip edebilir takipçilerimiz.
Evet.
Onu da paylaşmış olalım. Onun dışında
BIST 100'e bakalım mı hocam?
BIST 100'e tekniğine başlayalım. Önemli haberler ne vardı diye aklımdan geçti de. Bu şeyle ilgili İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanması ile ilgili konuyu takip edecek diye ben başlayayım istersen piyasayla ilgili yorumlara geçmeden önce. Bir beklenti oluştu. Bu genel kurula Gelip bugün, yarın bilmiyorum tam takvimini ama bu hafta içerisinde böyle bir gündem maddemiz var. Bu onaylanacak olursa da arkasından da Türkiye'nin Amerika'dan satın almak istediği F-16'ların onayı ile ilgili kongreye bir başvuru yapılacakmış.
Hı hı.
Bununla ilgili gelişmeleri takip edeceğiz diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla buradan gelecek iyi haberler, işte bu sürecin pozitif yönde yönetilecek olması bizim piyasamızda da başta Halkbank davasından kaynaklı kamu bankalarının olmak üzere piyasanın genelini olumlu etkileyebilir. Amerika ile aramızın düzelmesi kapsamında bu planın da yolunda gittiğini düşünebiliriz. Onun haricinde teknik tarafta BIST 100'de bir kar realizasyonu var. Şurada hemen bahsedelim. 8150'deki direncinin aşılamadığına şahit oluyoruz. Aşağı yukarı 4-5 işlem gününden bu tarafa piyasada, yani BIST 100 endeksinde bir kar realizasyonu var. Burada kısa vadeli ortalamaların geçtiği yer 7900 seviyesi. Burası önemli. Buranın altına kaymayacak olursak düzeltmeyi tamamlayıp tekrardan yukarı doğru hareket başlayabilir. Ama endeksi taşıyan hisselerin çoğunluğuna baktığımız zaman bankacılık olmak üzere bunlarda da kar realizasyonlarının geldiğini gördük. Dün endekste etkili olmuştu ama BIST 100 dışına çıktığınız zaman orada çok daha farklı bir tablo var.
Dünya küresel tarafında.
Yok, BIST 100'ün dışındaki kalan hisse senetlerine, yani BIST tüm endeksine dahil olanlar, yani BIST tüm eksi BIST 100'e baktığımız zaman oradaki görüntü çok olumlu.
Ha, anladım.
Yani mesela dün düşen çıkan hisse senetlerine baktılarsa yükselen hisse senedinin sayısı dün düşenlerden ve yatay kalanlardan daha fazlaydı. Dolayısıyla dün depresif bir gün geçirmiş olmamıza rağmen endeks anlamında küçük hisse senetlerinde, BIST 100 dışı hisse senetlerinde çok daha pozitif bir görüntü vardı. Teknoloji endeksi bizim BIST 100, BIST'e dahil olan teknoloji şirketlerinin kapsadığı yazılım şirketlerinin etkisiyle birlikte BIST teknoloji endeksi olumlu bir kapanış yaptı. Onun haricinde söyleyebileceğimiz, dediğim gibi bir düzeltme içerisinde olduğumuzu söylemek lazım. Aşağıda 7900 kısa vadede, yukarıda da 8150 seviyesi var. Bu bandın dışına çıkıldığı zaman o tarafa doğru trend gelişir diye teknikten bahsedebiliriz. Ama bu kırdığımız orta vadede 7780 diyelim seviyesi aşağı doğru kırılmadığı sürece de bence orta vadede yönümüz yukarı. Çünkü oradan hem kırdığımız seviye, kırdığımız orta vadede düşen trendin destek noktası 7780 seviyesi, hem de kısa vadede bir yükseliş trendinin desteği geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla orta vadede orası aşağı doğru kırılmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Bunu orta vadeli takip edenler için söylüyorum. 100 endeks tarafı ile ilgili de bunu da not etsinler. Ama kısa vadeciler mutlaka 7900'ün altında Bir zarar kes seviyesini mutlaka kullansınlar maliyetleri buralardan olanlar için.
Zaten 7200 küsür yerlerden şimdi 8000'i geçti bir ay içinde. Çok hızlı bir şekilde yükseldi. Bundan sonra kar realizasyon gelmek çok normal.
Evet, normal, aynen öyle. Yani bu yukarı doğru hareketin devamı gelecekse bile bu dinlene dinlene olabilir.
Hı hı.
Belki dediğim gibi bu Amerika ile işlerimizin, aramızın planlanan programın devam edeceği konusunda F-16 satışının onaylanacağı ve İsveç onayının yolunda gitmesiyle birlikte burada biz daha olumlu yabancı yatırımcının biraz daha Türkiye'ye pozitif baktığı bir atmosferle karşılaşabiliriz. Bu tabii destekleyici bir şey. Tek başına tek bir faktör değil. Ama böyle bir hava olumlu yaratılırsa şayet bize de destek olur diye. Keza aynı şekilde CDS'lere de borçlanma faizlerine de bunlar da yansıyabilir.
Hı hı.
Bizim hemen istersen bültendeki teknik analiz tavsiyelerimize bakalım.
Teknik analiz. İlk olarak Anadolu Sigorta'ya bakabiliriz.
Bakalım Anadolu Sigorta'ya. Sigortacılık sektörü bizim de uzun zamandır beğendiğimiz ve pozisyonu taşıdığımız bir sektör.
Hı hı.
Onların arasında da evet.
Günde endeksten pozitif ayrıştı.
Burada da endeksten çok daha güçlü. Dün de ekstradan bir şeysi var ama ondan önceki hareketlerde de gördüğün gibi hani neredeyse kısa, orta ve uzun vadeli yükseliş trendini sürdürüyor. Yani hisse dün çok oldukça pozitif kapatmış.
Hı hı.
Bunu kastediyordum. Yani mesela bu tür görüntüler BIST 100 dışına çıktığınız zaman daha fazla karşınıza çıkıyor anlamında konuşmuştum ben sabah şeyi.
Hı hı.
Ortalaması 68, yani kısa vadeli ortalaması 68.20'den geçiyor. Burası bir destek. Burası kırılmadığı sürece bence tüm vadelerde, hatta buna kısa vadeli ve orta uzun vadeli pozisyonlar dahil olmak üzere burada pozisyonlar bozmaya gerek yok.
Hı hı.
Burada tüm vadelerde yükseliş trendi devam ediyor.
Bizim belirttiğimiz hedef fiyatta 76-70.
Evet, yukarıdaki hedef fiyatlar 76.70.
Hı hı.
Burada zarar kes seviyesi tabii daha kısa vadeli bir öneri olduğu için daha yakın bir yer verilmiş ve 72.05 denmiş.
Zarar kesti.
Onu da şöyle grafikte gösterelim. Tabii yani çok kısa vadeli bir tavsiye.
Hı hı.
O yüzden mutlaka bu stop loss'a da dikkat etsin takipçilerimiz.
BİM'e bakabiliriz. Bu da bizim ikinci hisse önerilerimiz.
Evet. Evet, BİM'de de daha önceden çizmiş olduğumuz grafik bize yardımcı oluyor.
Hı hı.
Dün kısa vadeli ortalamasında test eder etmez oradan yeni alıcının geldiğine şahit oluyoruz. Orası 330'dan geçiyor. Burada da yani üstüne koya koya gidiyor hisse. Üst Yani yeni yeni yüksek, TL bazlı yeni yüksek yaptığına şahit oluyoruz hisse.
Hı hı.
Özellikle şu şeyi kırdıktan sonra, 320'deki direncini kırdıktan sonra yeni bir yükseliş trendi başlattı. Bunu da orta vadeye de yaymış olabilir diye de bakıyorum ben. Kısa vadedeki görüntü de olumlu, orta vadede de pozitife dönmüş durumda.
Hı hı.
Bizim tavsiyemiz 333 TL kırılmadığı sürece zarar kes seviyesi.
Zarar kes. Aha.
O da aşağı yukarı şu seviyelere denk geliyor. Burası aşağı doğru kırılmadığı sürece, ki burayı pivot diye düşünebilirler. Aşağı doğru kırılmadığı sürece yukarı doğru hareketten istifade etmelerinde fayda var.
Hı hı.
Oldukça güçlü bir teknik görüntüye sahip hisse.
Hedef fiyat olarak da 360 TL belirtmişiz.
Evet.
Son olarak Doğan Holding.
Evet. Doğan Holding'de de şunları bir silelim, kafamızı karıştırmasın. Doğan Holding'de de şöyle kısa vadeli bir yükseliş trendi oluşturmuş durumda. Bundan da herhangi bir şekilde bir bozulma yok. Bu trend sürdüğü sürece, ki burası Doğan Holding'de 12.20 seviyesi zarar kes demişiz. Orası da hemen hemen bu trendin destek seviyelerine denk geliyor.
Hı hı.
Aşağı kırılmadığı sürece şu 13.10 demişiz ama sanki 13.10'dan sonra da sabırlı olup bekleyenler için şu düşen trendin test edilmesi, oradaki direncin test edilmesi mümkün gibi gözüküyor. 14.06'lara kadar sanki sabırlı olunursa potansiyel barındırıyor Doğan Holding.
Zaten bu da bizim beğendiğimiz sektör, holdingler, sigorta.
Evet, sektör olarak da ve şirket olarak da takip ettiğimiz, beğendiğimiz bir şirket.
Hı hı.
Tek temel taraftan da pozitif şeyler söyleriz yani daha fazla konuşacak olursak, ama kısa vadede de böyle bir fırsat var.
Hı hı.
Buradan da yatırımcılarımız faydalansın, takipçilerimiz faydalansınlar.
İsterseniz yatırımcı sorulara geçebiliriz.
Geçelim.
Şimdi Instagram tarafından GESAN sorusu geldi.
Evet. GESAN'daki görüntü, yani enerji şirketlerinde bir hareketlilik olmuştu yakın zaman içerisinde. Ama GESAN'da pek bundan istifade edemediğine şahit oluyoruz. Şu ortadaki daha önceden çizmiş olduğumuz grafik biraz böyle pivot gibi çalışmış. Yani düşen trend, daha doğrusu şu orta vadede yükseliş sonrasındaki başlayan düzeltme aynen devam ediyor.
Şimdi bir sıkışma sürecinde.
Sıkışma sürecinde ve yükseliş hareketlerine katılamadığını ve zayıf kaldığını, düşüş hareketlerinden de hemen etkilendiğine şahit oluyoruz GESAN'ın.
Hı hı.
Dolayısıyla teknik görüntü çok güçlü değil. Burada Yani kısa vadede de neredeyse orta vadede de. Açıkçası ben mesela şu 74.75 diyelim. Ortalamalar hemen hemen orada toplanmış durumda. Hem kısa vadeli hem orta vadeliler, orta vadeli ve uzun vadeliler 75 seviyesi civarında toplanmış. Açıkçası ben orası geçilmeden yeni pozisyon açmazdım.
Orası geçtikten sonra sizin belirttiğiniz o pivot seviyesine kadar.
Evet, burayı test eder. Burayı test eder muhtemelen oraya geçtiğinde 82-80. Orada da devam mı tamam mı karar vermek lazım. Çünkü o zaman biraz daha güçlenmiş olduğu anlamına gelir GESA'nın. Yani halen daha düzeltmeyi bitirmiş sayılmaz. Yani mesela bak burada düzeltmeyi tamamlaması için yüzlerin falan geçilmesi lazım. Yani hani yüzlerin geçilmesi lazım. Hatta uzun vadeli düzeltmeyi bitirmesi için 116'ların geçilmesi lazım ki oraya gelinceye kadar buradan maliyetlenen birisi çoktan ciddi anlamda bir kar yapmış olur ve hatta buralardan çıkmayı bile düşünebilir. Dolayısıyla biz bunun için konuşmak için hani şu en azından şu 75'in üzerine atması lazım yeni pozisyonlar için.
Hı hı.
Şuradaki şeyin de yani kısa vadeli destek seviyesinde altında kapanış yapmış. Bunun da tekrar yukarı doğru atması lazım. Aksi takdirde tekrardan teknik anlamda şu 60'lardaki bir önceki dibi bir daha test etme ihtimali doğar. Yani
Dün de ilk defa yani son zamanlarda bu ortalamanın altında kapanış gerçekleştirmiş. Bu da çok olumlu değil galiba.
değil, yok, hayır. Mesela şu da relatif endeksine göre götürüsü oldukça zayıf bir görüntüsü var.
Hı hı. İsterseniz Ford Otosan'a bakalım. O da YouTube'dan gelen bir soru.
Bakalım. Evet, Ford Otosan'da da aşağı yukarı geçen yılın Ağustos ayından bu tarafa hisse düzeltmede. Onun sebebi de 2024'le ilgili otomotiv sektörünün işte %20-25 daralacağı beklentisi fiyatlanıyor burada. Şirketi hani temel açıdan ben çok beğeniyorum. Belki bu geri çekilmeler burada alım fırsatı da yaratıyor olabilir. Yani teknik tarafta da şu daha önceden kırmayı denediği ama başarısız olduğu 810'un üzerinde kaldığını görmemiz lazım.
Hı hı.
Aksi takdirde işte önce önemli destek seviyesi 790'dan geçiyor. Buranın aşağı doğru kırılacak olursa da 740'lara doğru bu 200 günlük hareketli ortalamasının geçtiği yerler destek olarak çalışabilir. Herhangi bir zayıflama durumunda oraya gidecek demiyorum. Bence oraya gelecek olursa bu 737'ler, 200 günlük ortalamalar, 730'lar buralar bence orta vadeli alım yerleridir. Buralar güzel fırsatlar verir. Yani Ford Otosan'la ilgili her ne kadar otomotiv sektörüyle ilgili beklentiler çok pozitif olmasa da ben şirketin ihracat bağlantıları sebebiyle ben Ford konusunda olumluyum.
Ama orta uzun vadeli için.
Tabii orta uzun vadeli olumluyum. Yani ya bu yatırımcı ya bu 730'lar seviyesinde geldiğinde buradan alım yapmalı ya da bu daha önce kırıp da devam edemediği direncinin geçtiği 810'ların üzerinde kapanışlar görmeli. Aksi takdirde burası sadece kısa vadeli trade amaçlı kullanılan bir teknik bölge olur. Daha ötesi olmaz gibi düşünüyorum.
İsterseniz ODAŞ'a bakalım. O da Instagram'dan gelen bir soru.
Evet, ODAŞ'ta tabiri caizse bu sene hani gözde olmayan bir sektörde faaliyet gösteriyor. Ne demek istiyorum? Yani elektrik fiyatları düşük seyrettiği için yatırımcılar buna pek, yani bir grup elektrik üretim şirketinin tamamı için söylenebilir, sektördeki hisselerin tamamı için söylenebilir. Olmaları gerekenden daha düşük değerleniyorlar. Dolayısıyla piyasanın çok talep ettiği bir sektörde faaliyet göstermediği için her ne kadar kar açıklasa bile yani geçen senenin üzerinde çıkamadığından kaynaklı hisse zayıf. Yani burada da mesela tamamen kısa vadeli dip yapmaya çalışan bir teknik görüntüsü var. Yani kırması gereken epeyce yukarıda bir direnç seviyesi var. Yani mesela 10.1 burada kırılması lazım pozisyon açılması için. Önce 9.40'lar var, 9.68'ler var. Bu ortalamaların üzerine atması lazım. Yani şu anda formasyon olarak sadece ve sadece düşmemeye çalışan bir teknik görüntü var. Burada da kısa vadeli bir taban yapmayı da başarmış açıkçası. Mesela ben buradan pozisyon açar mıyım? Açabilirim. Teknik açıdan böyle bir şey mümkün. 8.20'yi stop loss olarak kullanırım. Buradan ben pozisyon açarım. Denerim yukarıdaki pozisyonları, yani şeyleri, dirençleri kırmak için gücü var mı yok mu? Buradan bir harekete başlayacak mı, başlamayacak mı? Böyle bir deneme yapılabilir yani burada mesela çok çok kötümser bakmıyorum ben buna.
Ama neden başka?
Ama dediğim gibi hani devamını getirmeyebilir çok piyasanın, hani demin mesela sigortacılık dedik. Hani öyle bir görüntü yok bunda. Olması da beklememek lazım. Sadece hani taban yaparsa buradan güzel bir kar marjı verebilir diye söylemek lazım.
Borusan'a bir bakabiliriz isterseniz.
Borusan bastık. Evet, Borusan'da şimdi bunun hani şirketin daha önceki yaptığı hareketi görmeden çok anlamlı bir şeyler söylememiz mümkün değil. Şöyle bir geneline geri çekilip baktığımız zaman hani hisse aynen öyle, yani 100 liralardan hatta belki 60 liralardan 70 liradan başladığı harekette hisse 1000 liraya gitti.
Hala bu geçen senenin rally'nin düzeltmesini yaşıyor.
Yani bunun verdiği bir şey var, dağılım var. Mesela bakın buralarda toplandıktan sonra bu tür bir hareket yapıyor. Sonrasında da şu anda dağılma aşamasında hisse ve halen daha düzeltmesini bitirmiş değil.
Hı hı.
Dolayısıyla söylenecek çok fazla bir şey yok. Her ne kadar böyle zaman zaman kısa vadeli hareketler yapıyor olsa da şirket şeyde hani şirket Amerika tarafında büyüme planları var. O taraflarda yeni yatırımlar yapıyor. Ben temel açıdan beğeniyorum ama değerleme ile ilgili ne kadar potansiyel kaldığına bakmak lazım. Dolayısıyla hissede düzeltme periyodunda. Yani şurada mesela 200 günlük ortalaması var. Ona bakabilir yatırımcı. 520 buradan bir tepki verir mi? Yoksa tepkiyi vermek için 414 lira kadar mı şey yapar?
Hı hı.
Geri çekilir. Açıkçası onu kollamak lazım. Yani şu anda düşüş trendinde.
İsterseniz ya bankacılık sektöre bakalım mı?
Onun için X Bank'a bakıyoruz her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Karşımıza nasıl bir tablo çıkacak? Az çok takipçiler tahmin ediyorlardır. Evet, yani mesela şurada endekste 10.280'den başlayan bir düzeltme var.
Hı hı.
Aşağı yukarı 1, 2, 3, 4, 5, 6 gündür devam ediyor. Dolayısıyla hani endeksi BIST 30 ve BIST 100'deki yukarı doğru gidememesi, 8150 direncini kıramaması tamamen buradan kaynaklı. Bankalarda bir ara bir realizasyon var. Bu realizasyon da bizi ve endeksleri aşağı doğru çekiyor. 8800 lira kadar da geri çekebilir bizi. Yani çünkü o yükseliş trendinin destek seviyesi oraya geliyor aşağı yukarı.
Hı hı.
Yani o düzeltmenin biteceğini bekleyeceğiz. Yani burada yapacak bir şey yok. Hani değerlemeler açısından da bankalar belli bir değerlemelere geldiğini düşünen banka analisti sayısı da çoğaldı. Dolayısıyla burada bir kar realizasyonunun bitmesini bekleyeceğiz ki yeni bir yükseliş hareketi başlasın.
YouTube tarafından Migros ve Türk Hava Yolları soruları geldi. Onlara bakabiliriz. Sonra isterseniz kapatırız. Zaten piyasa açılış vakti geldi.
Açılmak üzere.
Hı hı.
Evet, tamam, çok uzatmayalım çünkü takipçilerimizde seansa gidecek olanlar var. Ha, burada mesela güzel bir görüntü var.
Hı hı.
Migros net bir şekilde hani mesela şuradaki düşen trendi kırdıktan sonraki ki aşağı yukarı burası 347'ye geliyor. Ondan sonra temposunda herhangi bir bozulma olmamış ve yukarı aynen hareket devam ediyor.
Evet.
Bak burada hacim de iyi.
Hacim de fena değil. Aha.
Yani burada sanki toplama şeysi de var. 378'i kırmış. Hatta 380'i de kırmış. Üzerinde güzel bir kapanış yapmış. Yani oldukça güçlü bir teknik görüntü var. Burada ben artık hani bekleyen sabırlı olanlar için 425'ler, hatta temel açıdan baktığınız zaman da daha yukarılar 600'ler gibi fiyat hedefleri veriliyor. 12 aylık vadede tabii, yani bugün hemen bugünden yarına değil. Ama burada hani bir yükseliş trendi başlamış ve oluşmuş bu formasyonu bence yatırımcılar, takipçiler değerlendirsinler, takip şey yapsınlar. Bu fırsatları geri çekilmeleri alım olarak kullansınlar. Görüntü gayet iyi. Teknik görüntüsü.
Tamam, son olarak hava yolları bakayım.
Bakalım.
Bakalım Türk Hava Yolları. Sonra kapatırız.
Türk Hava Yolları'ndaki görüntü de işte şu trendi kırdıktan sonraki düşen trend direncini kırdıktan sonra ben açıkçası burayı beklerdim. 268-69'lara gelmesini beklerdim ama şimdilik başarılı olamamış gibi gözüküyor.
Dünkü bar özellikle biraz moralimi bozdu <laughs> açıkçası.
Evet, yani işlem hacmi de az değil. Bu kötü bir kapanış yapmış. Havacılık sektörüyle ilgili negatif bir şey, yani zaman zaman böyle bir işte kaza haberleri şunlar bunlar filan geliyor ama yani neticede İstanbul Havalimanı'nın büyümesinden faydalanacak olan şirketler de var. Ben açıkçası şuradaki şeyi pozisyonum olsa ki portföylerde var, 248'ler seviyesindeki aşağı doğru kırmadan bunu bozmazdım açıkçası.
Hı hı.
Biraz daha sabırlı olurdum. Kısa vadeciler için de tabii bu seviye yine önemli. Burada da zarar kes seviyesi uygulamak lazım.
Hı hı.
Zaten hissede orta ve uzun vadeciler için herhangi bir sıkıntı yok. Bu hisseler hani buradaki kazançlarıyla baktığınız zaman pahalı değiller. Sadece hani piyasa biraz bu havacılık sektöründen işte acaba en iyisi geride kaldı, önümüzde biraz daha zor günler mi var endişesiyle biraz uzak duruyor. Ondan dolayı da yani TL bazındaki eski zirvesi 270'lerin üzerine atmakta zorlanıyor hisse.
Metin Bey çok teşekkürler. Bugünlük bu kadar diyelim mi? Yoksa bir vadeliye çok kısaca bakabiliriz sonra.
Diyelim. Nasıl açtı diye bakalım, söyleyelim.
Aha,
Vadeli olumlu bir açılış yaptı. 1.47 yukarıda.
İyiymiş.
Evet.
İnşallah böyle devam edecek.
İnşallah yani hani 30 endeks hisseleri de destek verecek olursa endekste daha pozitif bir görüntüyle karşılaşabiliriz.
Herkese çok teşekkürler katıldığınız için.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.